Bu salı BİM'de Torku beş yüz gram dana kangal sucuk kırk dokuz lira doksan kuruş. Torku Frema bir kilogram kakaolu fındıklı krema kırk dokuz lira doksan kuruş. Torku yedi yüz elli gram tereyağı altmış dört lira doksan kuruş. Torku'dan uygun fiyatlı daha birçok ürün, birçok çeşit bu salı BİM'de. Bu salı BİM'de Nilki vegan badem sütü on bir lira elli kuruş. Dost beş yüz gram probiyotik ve laktozsuz süzme peynir çeşitleri on altı lira doksan kuruş. Aknas iki kilogram tam yağlı tost peyniri doksan dokuz lira doksan kuruş.